Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PS Store oyuncuların seçimi %75'e varan indirimler. Çok iyi indirimler var. Ben bir kendim bakayım dedim. Bayağı güzel indirimler var. Yani herkesin bildiği oyunlara çok da güzel indirimler yapmışlar. Alınabilecek oyunları ve alınmayacak değer, yani bu çok indirim olmasına rağmen alınmayacak oyunları sizle birlikte tartışacağız şimdi. Hadi bakalım, şimdi ben kaydı da açayım. Başlayalım. GTA 5 Premium Edition 503 lira, 1200 liradan düşmüş. PS4 için diyor ama PS4 ya da PS5 ne olacak? Hem PS5 versiyonu da var. PS5 versiyonu zaten neydi, ondan 200 lira daha pahalı. Fakat işte daha kaliteli falan filan, bir de daha çok indirimli galiba. Bakalım. Aa, yok, daha az indirimli. Red Dead Redemption 2. Çok iyi bir oyun. Ben bitirdim. Ama yani 175 indirim olmuş. 2100 liradan 5000 ya 5000 diyorum. 524 liraya düşmüş. Yani bence direkt alınır. Ama sadece neydi, 50 saat gameplay varsa neden 40 saate at sürüyoruz? Onu anlamıyorum. Yani bayağı güzel bir oyun. Red Dead Online de var. Red Dead Online da şeye girmiş, indirime girmiş ama o %50 indirime girmiş. 699 liradan 349 liraya düşmüş. Ve deneme sürümüymüş zaten. Herhalde. Evet. The Crew Motorfest. 312 lira. 312 lira. 1200 liradan düşmüş. Ücretsiz deneme sürümü var. Yani arkadaşlar haberiniz olsun. Yani araba oyunları sevene lafım yok. Ben çok sevemiyorum. Direksiyon setim varsa tam derman derken diye oynarsın. Ama yani 312 lira eğer bir direksiyon setin yoksa alınmaz. Ne yapacaksın? Klavye WASD ile mi oynayacaksın? Mortal Kombat 1. Mortal Kombat X aldım ben. X'i bile çok güzeldi. Fakat yani bir de ne dedi? Buna 577 lira vereceğinize gidin şey alın. Deluxe diyorum. PlayStation'ınız varsa tabi bu da. Tabi. Gidin ekstra üyelik alın. Hem bunu alırsınız hem de bin tane oyun açarsınız, 450 lira bir aylığı. Tabi ben neydi şey umurumda değil. Neydi giderim alırım derseniz 577 lira tak diye ödersiniz. 67 indirim var. 167 indirim var. Çok da güzel bir oyun. Ben indirmedim ama yine videolarından biliyorum. Homelander var, Omni-Man var, bir şeyler var işte. Bayağı da güzel şeyler var.
Warhammer 40 bin Space Marine 2. Space Marine 2 çok kötü bir oyun arkadaşlar. Almayın. Tabi beğeneni vardır falan filan. Yine haberiniz olsun diye söylüyorum. %50 indirim var. 1249 TL. Çok pahalı. Çok pahalı. Ben buna vermem. Çok kötü bu arada bir de. Star Wars Battlefront 2. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. 34 liraya düşmüş. Direkt kapın. 34 lira. Mükemmel oyun. Ben oynadım bir kere arkadaşlar. Çok iyi ya. Ya ne zaman oynadım? Fortnite Star Wars sezonu geldiğinde oynadım. Yalan olmasın. O zaman ilgimi çekti. Bir güzel. Oluyorsun adamın kaplum kaplum bir şeyler yapıyorsun arkadaşlar. Çok güzel, bence alın, aldırın. Marvel Spider-Man Remastered. Her zaman gördüğümüz gibi %42 indirim gelmiş. 270 TL. Alınabilir. Tabi çok güzel bir oyun. Ona lafım yok. Boss'u olsun, o olsun, bu olsun, çok güzel bir oyun. Ama benim size hala şeyim var. Gidin PlayStation Plus alın. Ekstra. Deluxe onlara para verilmez. Deluxe çok kötü bir. He, ben God of War 3 oynayacağım derseniz tabi. Cyberpunk 2077 Ultimate Edition. Cyberpunk kötü ya. Beğeneni vardı da ben hiç beğenmiyorum. Yani yine %40 indirim gelmiş. 1145 lira 687 liraya düşmüş. Bence alınmaz. Bence alınmaz. Ben bence diyorum. GTA The Trilogy Trilogy nasıl okunuyorsa işte. The Definitive boş verseniz o işte galiba ne var? GTA 5. GTA 5 var. GTA 4 var. GTA Vice mi var? Ne var oğlum, bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Ondan dolayı alınabilir. Ben yani GTA meraklısı direkt alsın, 839 lira. Çok da iyi bir fiyata gelmiş. 3 oyun bayağı iyi. Alın. 2099 liradan düşmüş bir de. 160 indirim var. İyi. God of War Ragnarok. Gidin ekstra alın ya. Vallahi 1000 lira buna vereceğinize gidin ekstra alın. Ekstra alın. 2 aylık ekstra. Şey oynarsın. Alırsın Marvel Spider-Man'ini, bunu alırsın. God of War 4'ü alırsın. Yani çok iyi arkadaşlar. Ve bence Plus alın. Buna böyle para vermeyin.
The Forest. Herkes biliyordur bu oyunu. Ben de arkadaşımı duymuştum. GS Fanatik. Buradan seni kınıyorum. Bundan duymuştum. Yani arkadaşlar, ben bu oyunu bilmiyorum. 178 lira düşmüş 595 liradan, 770 indirim var. Yani alınabilir. Sevene. Güzel. 4 çevrimiçi oyuncu, bu multiplayer de oyuncu güzel. Yani arkadaşlar, güzel bir oyun, alınabilir. Ve son oyunumuz bu. Diğerlerinin eklenti meklenti bir şeyler. Son oyunumuz yani alınacak tek oyunlar bunlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk böyle video çekiyorum. Haberiniz olsun diyeyim yani. Kötü olabilir, iyi de olabilir. Bunları geliştirmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.